Evet arkadaşlar, bu ayki videomuz bu güzel pançoya. Çok güzel bir aksesuar oldu bu pançomuz. Biz bunu Etrofil İstanbul'la ördük. 10 yumak kullandık arkadaşlar. 4,5 numara şişle ördüm ben bunu. Gerçekten şahane bir model oldu. Çok güzel bir aksesuar, kapatıcı, böyle araç kullananlar için de çok tatlı bir panço. Şimdi anlatıma geçeceğim arkadaşlar. Hep beraber bunu öreceğiz. Çok da basit, çok da kolay. Böyle bir 10 gün içinde örebileceğiniz bir panço. Hadi anlatıma geçelim. Evet arkadaşlar, pançomuzu örmeye başlıyoruz. Sizler için çok güzel bir şema hazırladık. Bu şemaya bakarak sizler de bu güzel pançoyu öreceksiniz. Bu şemamızı üstte paylaşacağız. Şimdi 10 yumak Etrofil Istanwool kullandık arkadaşlar. 4,5 numara şişle ördük biz bunu. Aslında şöyle bir parçamız var. Parçamız bu şekilde. Bundan ibaret. Biz sizlerin rahatça anlamanız için böyle küçücük bir demo oluşturduk. Pançomuz böyle örülüyor. Daha sonrasında bakın buradan yaka ilmeklerimiz çıkacak. Burası da omuzdan düşen bölümü. Bu şekilde bir parça öreceğiz. Bu parçayı örmek için 140 ilmek atıyoruz 4,5 numara şişimize. Buradan başlıyoruz. Başlangıç kısmımız bu şekilde ve 30 santim örüyoruz. Bu yüksekliğimiz. Burası yaka açıklığımız arkadaşlar. Yaka açıklığımızı yapmak için 140 ilmek başladık. 70 70 ayırıyoruz tam ortadan. Hiç kesim yapmadan düz bir şekilde sağ tarafı, daha sonra da sol tarafı 30 santim örüyoruz. 30 santimden sonra tekrardan birleştiriyoruz bu iki parçayı. Sonrasında tekrardan bir 30 santim örüyoruz. Bu iki parça birleşmiş bir şekilde. Tekrardan ayırıyoruz. 70 ilmek sağ, 70 ilmek sol. Sonrasında da 38 santim örüyoruz. 38 santim ördüğümüz kısım şu kısım arkadaşlar. Şuradan koldan sonraki kısım.
Çok güzel, pratik bir panço. Üzerine istediğiniz deseni uygulayabilirsiniz. Biz bunda arkadaşlar iki ters iki düz ördük. Ama iki ters iki düzümüzü her önde değiştirdik. İki ters iki düz ördük. Sonra arkada da aynı şekilde ördük. Öne döndüğümüzde terslerin üzerine düzler, düzlerin üzerine de tersler geldi. Şimdi anlatıma geçeceğim. Çok pratik, çok güzel. Çocuklarınıza örebilirsiniz. Bunun özelliği bu kısmının kısa olması. Çok da güzel bir aksesuar. Belki farklı farklı iplerle de bunu örebilirsiniz ama Istanwool çok yakıştı. Bununla örmenizi tavsiye ediyorum. Evet, şimdi başlıyoruz örgümüze. Evet arkadaşlar, ben şimdi ilmeklerimi attım. Çift ilmek sayısı olması gerekiyor. Çünkü tam ortadan pançomuzu yaka için ayırdığımız için çift ilmek başlamanızı öneriyorum. 140, eğer bu ölçü kısa geldiyse siz daha belki 160 ilmek yapabilirsiniz. Hani şu kısmının daha uzun olmasını istiyorsanız. Örgümüz biraz önce de bahsetmiştim. 2 ters 2 düz. Şimdi bu başta bir kordon çalışması yapıyorum. Onu da anlatacağım. Ben bir sıra ördüm. Arkadan da ikinci sıramı ördüm. Şu an öndeyim. Bakın ipimin olduğu kısım ön taraf ve üçüncü sıramdayım. Bakın burada iki tane tersim var. Şimdi bu iki tersin üstüne iki tane düz öreceğim. İki tane düz örüyorum. İki düzün üzerine iki ters örüyorum. Yine iki düz, iki ters. Burada örgümü değiştiriyorum bu sırada. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters devam ediyor. Alttaki sıradaki iki düzlerin üzerine iki tersimi bu şekilde yapıyorum. Burası üçüncü sıram. Evet, bunu örgüyü her ön sırada değiştiriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi terslerin üzerine iki düz yaptım. İki düzün üzerine iki ters. İki tersin üzerine de iki düzü yaptım. Şimdi en sonda iki ilmeğim kaldı. Arkadaşlar burada bakın çok güzel bir kordon çalışması var. Kordon çalışması ne demek? Kenarın çok düzgün görünmesini sağlayan bir teknik. Biz bunu çok hırkalarda uyguladığımız bir teknik. Çok güzel ve temiz bir duruşu var. Onu yapmak için her sıra sonundaki iki ilmeğimi örmüyorum. Şimdi bakın iki tane ilmeğimi örmedim. Bu şekilde örmeden şişimi bitirdim. Şimdi döndüğümde bunların iki tanesini düz öreceğim arkadaşlar.
Burası örgümün arka tarafı. Şimdi dördüncü sıram ve burada gördüğüm ilmekleri aynı şekilde öreceğim. Yani örgü stilimi değiştirmeyeceğim. Ters gördüğüm ilmekler ters, düz gördüğüm ilmekler düz. Örgü aslında iki ters iki düz. Evet, bakın bu şekilde şimdi iki ters iki düz örüyorum. 4,5 numara şiş bu panço için çok ideal oldu. Ne çok sıkı oldu arkadaşlar, ne çok gevşek. Evet, dördüncü sırada da iki ters iki düzü gördüğüm şekilde örüyorum. Yani örgü şeklimi değiştirmiyorum. Her önde değişiyor örgü şekli. Şimdi son ilmeklere geldim. Son ilmeklerde yine bu iki tane ilmeği örmeden alıyorum. Bu kordon çalışması için. Şimdi ön yüze döndüm. Bakın yavaş yavaş oluşmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Şimdi ön yüzde biraz önce düz ördüğüm ilmeklerin üzerine ters örgü gelecek. Ters ilmeklerin üzerine de düz örgü gelecek. Yani iki sıra örmüş oluyorum. Yine biye çalışması için iki tane ilmeğimi bu şekilde düz ördüm. Şimdi bakıyorum. Burada düz ilmekler var. Bu düz ilmeklerin üzerine iki tane ters ilmek gelecek. Ters ilmeklerin üzerine iki düz örgü, iki ters, iki düz örerek sıra sonuna kadar geleceğim. Bu panço bitene kadar sadece bu iki işlemi yapıyorum. Ama siz daha farklı saç örgüler isterim ben derseniz bunu saç örgü örerek de yapabilirsiniz. Belki odun kökü çalışabilirsiniz. Biz istedik ki biraz böyle televizyon örerken siz rahat rahat çok düşünmeden işte hangi sırada ne yapacağım diye biraz televizyon örerken rahat rahat bir örgü örün istedik. Bu zamana kadar çünkü biraz Etrofil YouTube kanalında zor örgüler örmüştük. Bu çok böyle pratik, kolay, hızlıca bitecek bir panço olacak. Evet, şu an 6. sıramdayım. Pardon, 5. sıramdayım. Evet, gene geldim. En sondaki iki ilmeğimi örmedim. Bu tarafa döndüğümde bunların iki tanesini düz öreceğim. O yüzden ipim arkada olacak arkadaşlar. Burada çok güzel bir biye çalışması oluyor bu şekilde. Şimdi ipimiz bakın burada olacak. Sakın yanlış yapıyorum diye düşünmeyin. İki ilmeğin yanında olacak. Biz bu şekilde alarak Bir çalışmamızı yapacağız. Şimdi arka yüzde olduğum için burada ilmekleri nasıl görüyorsam o şekilde örüyorum. Yani iki ters, iki ters olarak örüyorum. İki düzümü de iki düz olarak örüyorum. Evet, bu panço bitene kadar bu şekilde güzel, basit bir örgüsü var ama çok da şık durdu. Biz çok beğendik ve çok sevdik arkadaşlar. Şimdi size yakadan nasıl ilmek aldık onu göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir model, hem de kolay. Hepiniz ördükten sonra paylaşımlarınızı bekliyorum efendim. Evet arkadaşlar, panço bu verdiğim santimlerle örülüp bittikten sonra şimdi yaka ilmeğini nasıl aldığımızı göstereceğim. Yakamız 30 santim örüldü, kesildi arkadaşlar bu şekilde. Siz daha dar, daha geniş bırakabilirsiniz. Belki hiç lastik örmeden yapabilirsiniz ama biz bu şekilde hani çok hoşumuza gitti. Daha da kısa yapabilirsiniz. Biz 146 ilmek aldık yaka boşluğumuzdan. Bunu 15 santim ördük. İsterseniz belki daha kısa bisiklet yaka gibi yapabilirsiniz sizler. Şimdi bize 40 santimlik bir misina gerekiyor. Bu 40 santimlik misinayla yakamızın çevresinde ilmeğimizi alıyoruz. 146 ilmeği. Daha sonra bir ters bir düz 15 santim örüyoruz. Gerçekten de bu model için bence çok güzel bir yaka oldu. Nasıl ilmek alıyoruz onu göstereceğim şimdi. Şimdi yaka boşluğumuzu bu şekilde arkadaşlar 30 santim ayırmıştık. Sonra ipimizi bağlıyoruz buraya 40 santimlik bir misinayla 73 ilmek tek taraftan, 73 ilmek diğer taraftan alarak 146 ilmek alıyoruz tüm yakamızın çevresinde. Sonra da bunu misinayla hiç dikişsiz öreceğiz, bitecek. Normal bir boğazlı yaka yaparmış, bir boyunluk örermiş gibi böyle bu şekilde ilmeklerimizi alıyoruz. Tam uç kısmından da alabilirsiniz. 146 ilmeği aldıktan sonra 15 santim daha öreceğiz bunu.
Evet arkadaşlar, bu tabii küçük bir demo şeklinde ördüğümüz için burada 146 ilmeğimiz yok. 146 ilmek aldık çevremiz boyunca. Böyle misinalı şişle, 40 santim misinalı şişle bir ters bir düz örüyoruz. 15 santim boyunca bu şekilde örüp daha sonra kestiğimizde güzel bir boğazlı bir yaka kazak pançomuz oluyor. Gerçekten çok şık, çok güzel bir panço. Bizi de etiketlerseniz Etrofil El Örgü Ürünleri ve Sibel Kavaklıoğlu olarak biz de sayfalarımızda ördüğünüz pançoları paylaşırız sizden gelenler bölümünde. Evet, çok güzel, çok keyifli bir örgü arkadaşlar. Bu arada eğer beden büyütmek isterseniz 12 yumak alabilirsiniz. Evet, bir ters bir düz örgü boyunca bu şekilde öreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaka ilmeklerimizi aldık. Yakamızı 15 santim ördük. Şimdi pançomuz bitti ve gerçekten siz bunu bütün kış boyu giyebilirsiniz. Bu arada biraz yünümüzden bahsetmek istiyorum. Etrofil İstanbul'un 36 rengi var arkadaşlar. Renkleri bu şekilde ekrana koydum. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada videonun sonunda bu güzel şemayı paylaştık. Bu şemaya bakarak da siz pançonuzu örebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir yün. 50 gram, 125 metre. Kış boyunca atkılarınızı, berelerinizi de bu güzel yünle örebilirsiniz. Kolay gelsin arkadaşlar.